T V otuz iki muhabirimiz vatandaşlara sordu. Isparta halkı neler söyledi? T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkının nabzını yokladı. Vatandaşlar Türkiye'de otuz altı milyon ruhsatsız silah olduğunun açıklanması ile ilgili neler söyledi?
Bugün Isparta halkına Umut Vakfı'nın Türkiye'deki otuz altı milyon ruhsatsız silahla ilgili yaptığı açıklama hakkında ne düşündüğünü sorduk. Umut Vakfı Türkiye'de yaklaşık otuz altı milyon ruhsatsız silah olduğunu söyledi. Siz, evet, siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
otuz altı milyon. Vallahi bu sayı çok fazla. Bunun böyle olmaması gerekir. Her aklına esenin silahlanması çok yanlış. Biz bunu Amerika'da görüyoruz. Lise baskınları, ilkokul baskınları oluyor. E, masum insanlar öldürülüyor. Yani silahlanmak doğru değil. İlle de silah, yani kolluk güçlerindeki silah tamam, hani bir vatandaş olarak benim eğer bu konuya, bu konuda bir şeyim varsa, bir meyye, meyilliysem e, resmi şekilde bunu almam, kullanmam gerekir, taşımam gerekir. E, ruhsatsız silahların kesinlikle ve kesinlikle çok sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekir. E, son olayları zaten Esenciles dediğimiz Esenyurt'ta da gördük. E, doğru değil yani, kabul edil, e, kabul edilemez silahlanma. E, önüne geçilmesi gereken bir durumdur. E, çünkü Amerika'da biz bunu gördük. Acı faturasını Amerikalılar yaşıyorlar.
Ruhsatsız silahlanmaya karşı mısınız?
Karşıyım tabii. Benim kendi bir av tüfeğim vardı. Onu da aldım, çöpe atıverdim. Tüfek iyi bir şey değil. Her an için insanın başına bela alır. Başka bir şey yok. Ha bir şey olmaz yani. Hiçbir faydasını görmez. Savaşa mı gidiyoruz? Ha, savaşa gittiğimizde devlet elimize veriyor silahımızı. Donatıyor, Allah'a şükürler olsun. Ama ne gerek var ya? Düğünde magandalık yapıyor, kurşunu atıyor. Televizyonda seyrediyoruz. Hiç günah olmayan insanlar, çocuklar ölüyor ya. Ne demek bu? Allah kimsenin başına vermesin. O evladını kaybediyor. Yani onun için karşıyım. Hiç gerek yok yani. Savaş olduğunda devletin gücü var. Silah veri bize. Ne var yani, ne var? Birbirimizi mi katledeceğiz? Gerek yok. Aslında vermemeler lazım. Herkesin ruhsat veriyor. Ne gerek var? Ha, dağda çoban yaparsan ona ver ama şehirde ne yapacak adam? Niye veriyor ruhsatı? Ruhsat verilmeyecek. İncelenecek. Ne iş yapıyor? Tehlikeli bir iş mi yapıyor? Onu yani.
Karşıyım tabii. Normalde karşıyız tabii. Herkesin cebinde şu an her yerde silah var. Karşıyız yani. Vallahi devletimize güveniyoruz. Devlet e, ilgilenmesi lazım.
E, devletin takibinde olması lazım. Değil mi? Devlet takip edecek. Sen ben takip edemeyiz ki bunları. Kimde ne olduğunu biz bilemeyiz. Devletin güvenlik güçleri var. Onlar araştıracak bunları.
Öyle k- televizyonlarda çıkıyor, haberlerde çıkıyor ama biz tabii bilmiyoruz bunları. Vatandaş bilmiyor.
Ne diyeyim, ne dille zaten Türkiye'de hep doğru çıkıyor yani. Hiç yanlış bir şey çıkmıyor ki.
Ben istemiyorum yani, keşke olmasa böyle bir şey. Hiç hoş değil çünkü e, yorgun mermi bir çocuğa geliyor, bir şeye geliyor. Yani hiç hoş değil toplumda böyle bir şey. Ruhsatsız silaha karşıyım. E, verilmesin, toplansın. Yani bir şeyler yapılmasını isterim tabii ki.
Ee, yani ç- konuyla ilgili çok fazla bilgi sahibi olmamama rağmen bence insanların silah taşıması e, birçok sebeple kendini korumaya yönelik olabilir ama bunun ruhsatlandırması tabii ki daha doğru olur. Çünkü kimin ne iş yaptığını görmek hepimizin bilmek isteyeceği bir şey bence. Aslında daha çok silahların nereden temin edildiğine yönelik bir araştırma yapılırsa ilk adım olarak ondan sonrası kendisi gelir diye düşünüyorum. İnsanlar çünkü m, ya aslında bunun sebebini de araştırmak lazım. Çünkü neden silahlanmaya gidiliyor? Niçin silahlanmaya gidiliyor? İnsanlar neden silah almaya yönelik şeylerde, hareketlerde bulunuyorlar. Bence öncelikle bunu tespit edilmesi gerek ve buna yönelik adımlar atılması lazım ki silahlanmanın önüne geçilebilsin diye düşünüyorum.
Valla av konusunda bir şey diyemem. Doğaya çıkılıyor. Spor yapılıyor. Ama öbür silahlarda karşıyım tabii.
Birbirlerini yiyecekler yakın zamanda. Başka bir şey değil.
Ruhsatsız silah olması iyi bir şey değil. Yani bunların toplumda ne kadar e, vahim sonuçlara uğradığını, vahim sonuçlara neden olduğunu görüyoruz. Kontrolsüz silah, değil mi? Ee, insanların hayatına mal oluyor. Ee, yani bunun çok sıkı denetim altına alınması gerekiyor. Dolayısıyla bu da devletin asli görevlerinden biri. Şöyle diyelim, silahlanmaya son.
Şimdi ben vatandaşa ruhsatsız silah almasın diyorum. Çünkü piyasada adam adamı öldürüyor. O silah başkasına satıyor. O silah başkasına yakalanıyor. O suç onun üzerine yıkılıyor. O yüzden böyle ruhsatsız silah edinmesinler. Silah iyi bir şey değil. Niye iyi bir şey değil? Bir insana kızmadın mı hemen silaha sarılıyor. Sonra ateş ediyorsun. Sonra ne oluyor? Bedelini kırk yıl elli yıl çekiyorsun yani. O yüzden silah ruhsatı vermek de zor olması lazım yani. Ee, şunu söyleyeyim. Evet, Türkiye'de gerçekten ruhsatsız silah var. Bu bugünün meselesi değil, bu elli altmış yılın meselesi yani. Yani ruhsatlı olsa e, devletin silah vermemesine karşıyım ben yani. Anlatabildim mi? Ve ruhsatsız zaten silah almak suçtur. Bulundurmak, taşımak, kullanmak suçtur yani. Artı bu şirketler var ya, e, Seri numarası silahlar üretiyor. Artık bu şirketlerin bunu ruhsatsız satması suç zaten başlıca. Doğru değil mi? Yani şunu söyleyeyim ben. E, hem vatandaşım ama AK Parti İl Başkanı'nın başdanışmanı Ali Rıza Çakmakçı olarak şunu söyleyeyim. Ben gerçekten karşıyım yani. Evet iktidar biz olabiliriz ama karşıyım yani. Anlatabildim mi? Ben de, devlet büyüklerime, bakanlarıma diyorum ki, hele İçişleri Bakanıma, Adalet Bakanıma diyorum ki, ruhsatlı da olsa kolay kolay silah verme. Çünkü bu insanların yüzde sekseninin psikolojisi bozuk gerçekten. Mesela Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa Sağlık Örgütü diyor ki, dünyada diyor, salgın diyor, yüz bin hastalık var diyor. Bu hastalıklar diyor dünyadaki insanların yüzde doksan dokuzunda var diyor. Şimdi biz hastayız ama bilmiyoruz. Anlatabildim mi? Bunu işte Dünya Sağlık Örgütü bunları araştırıyor. Hatta bunu kendisi T V'lerde söylüyor. Yani. Benim söyleyeceğim bu yani.